Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Steam'den nasıl bedava oyun alınır onu göstereceğim. İlk öncelikle Steam'in bilgisayarınızda yüklü olması lazım. Ondan sonra size açıklamada verdiğim linke tıklayarak şöyle bir siteye geleceksiniz. Şöyle bir site. Bu siteden şuradan istediğiniz oyunu beğeniyorsunuz, bakıyorsunuz. Open Giveaway dediğinizde sizi şöyle bir siteye yönlendiriyor. Bu sitedeki buradakileri yaparak do task yapıyorsunuz böyle. Do task yapıyorsunuz, verify tamam tamamla diyorsunuz. Yapıyorsunuz böyle hepsini. Kısa olanları da var, uzun olanları da var ama uzunlar da daha, daha maliyetli oyunlar veriyor size. O yüzden buradakilerin hepsini yapıyorsunuz. Ondan sonra ben robot değilim'e tıklıyorsunuz. Get my key, anahtarımı ver dediğinizde şuradaki şurası açılıyor ve sizin anahtarınızı veriyor. Buradaki anahtarı da oyun ekleye tıklıyorsunuz. Steam ürün etkinleştir. Buradan şuraya yazıyorsunuz ve işleminiz gerçekleşiyor. Şimdi ben şuradaki bunları yaparak size göstermek istiyorum ve sizi bekletmek istemiyorum. O yüzden videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi ben buradakilerin hepsini yaptım. Ee, ben robot değilim'e tıkladım ve Get my key dedim. Gördüğünüz gibi anahtarımı verdi. Şimdi ben bu anahtarı kopyalıyorum. Steam'e geçiyorum. Gördüğünüz gördüğünüz gibi kütüphanemde üç tane oyun var. Steam ürün etkinleştir. İleri kabul ediyorum. Buraya yapıştırıyorum. İleri diyorum. Evet, Tom Joe. Bitir diyorum. Bakıyorum. Evet. Oyunum eklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Ha bir de sizde size söyleyeyim. Şunları açık bırakın. Bazı, bazen bazı yerlere giriyor. Şunlardan ayrılın arkadaşlar. Sunucudan ayrılın falan. Buradan bunu kapatın. Bunu kapatın. Steam'de bazı bazen gruplara şey yapıyor. Gruplardan da çıkın arkadaşlar. Hiçbir sorun olmaz. Ama bunu anahtarınızı aldıktan sonra yapın. Evet. Bakıyorum kaç tane gruba katılmışsın. Gördüğünüz gibi benim hiç grubum yoktu. Bu kadar gruba katıldım. Ama şimdi hepsinden ayrılıyorum. Evet, hepsinden ayrılıyorum. Siz de böyle ayrılın arkadaşlar. Burada kalmasın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Unutmadan arkadaşlar, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve yanındaki çan işaretine basarak da bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın.